Ali, tebrikler. İyi bir galibiyet oldu. İlk yarıda farkı yakaladınız ama ikinci yarı biraz rakip baskısını arttırdı. Ne söylemek istiyorsun?
İlk yarı 7-8-0'lık bir skor oldu. İkinci yarı hani skorun verdiği rahatlıkla biraz oyunu rahat oynamaya çalıştık ama olmadı. Oyun biraz dağıldı. Rakip geldikçe kolay goller buldu. Biz ama sonra tekrar oyunu elimize alıp güzel bir galibiyet aldık. 2 hafta önce yenilmiştik güçlü bir rakibe karşı. Bu hafta rakip kolaydı. Bundan sonra kolay rakiplerle maç almamaya bakacağız. Çünkü zevki çıkmıyor. Yani böyle devam ediyoruz. Daha iyi olacağız.
Aynen, ben de Ali'nin dediğine katılıyorum.
Son bir şey diyeceğim. Oyuncumuz İrfan Salik ücretini alamadığı gerekçesiyle maçlara hep geç geliyor. Biz de sözleşmesini karşılıklı olarak feshettik. Yeni oyuncu bakacağız.
Evet, bize taviz yok. Geç gelenler 10 dakika 7 kişi oynadık. Sağlam rakip olsaydı ne olurdu? Yani ona göre. Teşekkür ederim.
Başarılar, tebrikler.